Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda daha önce kanalımı takip eden arkadaşlar biliyorlar. Kel hayvanlarımız vardı. Şöyle göster Apo. Bunları tedavisini yaptık. İğnesini vurduk. Yemin içerisine tozunu attık. Şimdi üçüncü yöntemimizi yapıp ve kellikten tamamen kurtaracağız hayvanları. Arkadaşlar şimdi bu kel olan yerlerimizi hayvan kaşıma tarağıyla tamamen kanatıyoruz. Şu vaziyete gelene kadar. Hayvanımızın biraz canı yansa da onun için, iyiliği için yapıyorum. Şimdi böyle böyle. Zaten kurumuş arkadaşlar. Kireç gibi bir kıvama gelmiş. Tozuyor bakın. Şimdi her yerini tozutacağım bu hayvanı. Böyle kanayacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci işlemimiz ise gres yağı, bildiğiniz mekanikte kullanılan motorlar için, temizlik için kullanılan gres yağı. Gres yağı ben sıvısını buldum. Sıvısı olursa daha güzel olur. Hani sıvısı yoksa da elimizle alıp sürebiliriz arkadaşlar. Tamamını sallayıp hayvanın kanattığımız yere komple sürüyoruz arkadaşlar. Sıkıyoruz. Şimdi buna yanık yağı da sürebilirsiniz. Biraz canı yanabilir hayvanınızın ama sıkıntı olmaz. Onun iyiliği için.
موجود.
Bulaşıcı bir hastalıktır. Ama şu an bizim için hani korkulacak bir şeyimiz yok. İnsana da bulaşıyor. Ama ben kurutmadan tedavisine başlamadım. Şu an yani hastalık öldü. Hastalık öldü, sadece kötü görüntüsü kaldı. Şu an bu yaptığımız üçüncü işlem ise kötü görüntüyü arındırma işlemi.
Tamam Apo, kapat. Arkadaşlar gres yağı, sıvı gres yağı sürdüğüm yerlere şimdi yanık yağ dediğimiz şey sürüp tamamen kapatacağız. Şimdi bizim bu yaptığımız işlem şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tekrardan yeni tüylerin gelmesine yardımcı oluyor. Hani kurumuş, ölmüş gözenekleri tekrardan canlandırıyoruz. Elinize eldiven takarsanız sizin için daha iyi olur. Her yerine sürüyoruz. Şu bununla beraber aldığım diğer iki eşi vardı. Mesela onlar iğne tedavisi ve yemlerine kattığım toza karşılık verdi. Bunun kadar kalmadı. Bu biraz daha fazla oldu. Şimdi kan olduğu için sinekler de geldi arkadaşlar. Hem beni hem danayı rahatsız ediyorlar. Şimdi seni de fazla bekletmeyeceğim. Her yerine sürdükten sonra seni de bırakacağım. Kafasına da sürelim. Şöyle de yüzüne. Böyle her yerine değecek şekilde arkadaşlar. Biraz önce videoyu izledim. Hani bulaşmaz dedim ama <clears throat> bulaşabilirdi arkadaşlar. Yine de önlemimizi alalım. Hastalık sıkıntılı bir hastalık. Hani ölümcül değil. Hayvanın yemesine içmesine problem değil ama görüntü açısından kötü bir hastalık. Ve diğer hayvanlarımız açısından kötü bir hastalık. Şuraya biraz daha sürersek sinek de gelmez. Şöyle bir çek Apo. Ha, hepsini. Yaptığımız şekli.
Bir daha bu biraz.
Oraya süreceğim. Sen sırtını göster. Arkadaşlar kel olanların son tedavisini yaptım işte böyle.
Şöyle göstereyim. Kellikte kesin sonuç almak isteyen arkadaşlarımız yapabilirler. Günlük yaparsanız daha iyi olur. Hani şöyle söyleyeyim. Malumunuz havalar ısındı. Sinek çok geliyor. Önce de yara yapıp sonra yağ sürdüğümüz için kanlanma oluşuyor işte arkadaşlar. Kana da bildiğiniz gibi sinek geliyor. O yüzden günlük yağı yenilerseniz, yani tazelerseniz sinek de gelmeyebilir, hayvan da rahatsız olmaz. 20 gün bir ay içerisinde o hayvanlar tamamen kellikten kurtulmuş olacaklar. Bu grup damızlığa ayırdığım grup. Burası ister 2025 dişi kurbanlık, ister de besi yapıyoruz yani. Henüz kararını vermedik. Büyük ihtimal besleriz ya. Kabalarını içeriye bağlarız. İçeride düve besimiz de var. Şurası da 2025 kurbanlık erkek danalar. Arkadaşlar bu gece Tokat Turhal'da büyük deprem oldu. Biz de işletmemize geldik arabamızla. Kendi evlerimizde yatamadık. Bayağı bir sarsıntı var. Daha da deprem olacağını söyleniyor. Normalde burada evlerimiz var. Ama burada aracın içerisinde yatacağız. Işıkları açmıyorum. Hayvanlar da geceden beri bayağı bir rahatsız oldular. Şöyle yatan hayvanları kaldırmak istemiyorum. Çoğu yatıyor, çoğu da sarsıntı olduğu zaman korkup ayağa kalkıyorlar. Biz de bu gece aracımızın içerisinde yatacağız. İşletmeye geldik. Evlerimiz var normalde. Burada Abdullah kalıyor. Burada evimiz var. Şurada da evimiz var ama bu gece biz araçta kalacağız.
Hayvanlarımızın hepsi yatıyor arkadaşlar. Gece devamlı sallama oluyor. Her sarsıntıda hayvanlar da kalkıyor. Hayvanların da bizim gibi dengesi bozuldu. Saat şu an sabaha karşı 4.30 gibi. Yine bir sarsıntı oldu. Allah sonumuzu hayırlı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 19 Nisan Cuma. Gece sarsıntılar oldu, büyük depremler oldu Tokat Turhal'da. İşletmemizde araçta yattık. Bir can veya bir mal kaybımız yok elhamdülillah. Şimdi sabah oldu. Evimize geçeceğiz. Bakalım bugün ne olacak. Arkadaşlar şimdi 2024 ayçiçeği ekimine başladık. Tarlayı kışın sürmüştük. Şimdi bir ızgara çekiyoruz. Peşinden bir ızgara daha çekip ekime başlayacağız. Şöyle göstereyim. Toprak şöyle un ufak olacak. Nemi güzel tarlamızın. Bugün şimdi ızgaranın peşine ekiminde yapacağız. Çift ızgara çekeceğiz. Bir normal ızgara, bir de tapan tahtasıyla çift ızgara çekip toprağı un ufak edip bugün ekiminde yapacağız Allah nasip ederse. Hava karışıyor, yağmur yağabilir. Yağmur yağarsa bizim için çok güzel olur ektikten sonra. 2024 yılı ayçiçeği ekimimiz hayırlı olsun. Şimdi diğer arazilere de ayçiçeği ekeceğiz bu sene.
Şimdi daha da ufalaması için tapan tahtası takılıyor. Ekici arkadaşımız da geldi. Tokat Turhal. Jet Kardeşler uzman ekicilik ve biçercilik.
Bak ayağa kalk.
Tarlamız yeterli düzlüğe geldi arkadaşlar. Toprağın durumu güzel. Şimdi ekim başladı. Yağmur yağacak. Bayağı bir rüzgar da çoğaldı. 8 sıralı makineyle ekiyoruz. Ekicimiz şimdi tohumun yere düşüp düşmediğini kontrol ediyor. Sıkıntı yok. Şimdi ekim başlıyor. Ya Allah ya Bismillah, 2024 yılı ayçiçeği ekimimiz başladı. Allah mahsul bereketi versin. Bismillahirrahmanirrahim.
Araba arayıcı değil biliyor musun?
Yağmur yağacak, yapacak bir şey yok. Hızlı olmamız lazım. Şu orta iyi olmadı.
Aynen abi ben bakalım.
Var bir sırt var burada. Normalde buraya uğraşsak öbür tarla boş kalır.
El de çek el.
Uzun bir baksana atıyor mu?
Ne yapıyor?
Toprağı açsana.
Kaç santim ekti bu?
4 veya 5. Uzman ekici arkadaşımız Jet kardeşler, uzman ekicilik ve biçercilik.
Kanka kaç santim?
19.3 ekmiştik arkadaşlar. Şöyle bakın, tam 19 santim.
Evet abi.
Tohumlarımız gözüküyor.
Toprağımız da gayet tavlı.
Şöyle bakalım arkadaşlar.
Mal orada yatıyor bak. Bu biraz açmış. Olabilir, normal ya.
Olsun, sıkıntı yok.
Şu anda bakalım bir de. O normal abi sonuçta.
Orayı biraz önce karıştırdın ha.
Şif atmış gördün mü?
Çift atmış. Şöyle bakın, tam 19.3 santim arkadaşlar.
19. 19. Evet. Beşlilere, altınlara selam olsun diyor. Dakikada bir dönüm kapat.
Şimdi ikinci arazimizi ekmeye geldik arkadaşlar. Ekici arkadaşımız geldi. Izgarayı çeken arkadaşımız da devam ediyor. Izgarayı çeken yeğenim Burhan. Ekici arkadaşımız Jet kardeşler, uzman ekicilik ve biçercilik.
Arkadaşlar genişlik 70 santim. Birbirine tohumun uzaklığı yani eni 17, 18, pardon 17, 18 demişim. 19 santim ekiyoruz. Mısırla karıştırdım. 19 santim, 70'e 19 ekiyoruz. Amasya Tokat yoluna sıfır arazimiz burası. O yüzden böyle pet şişeler falan yoldan geçen araçlar atıyorlar. Onları temizlememiz lazım. Dediğim gibi 70 en 19 santim boya ekiyoruz. Bizim bölgemizde ekimler böyle oluyor. Yağış geliyor arkadaşlar. Biraz rüzgarlı hava. Rüzgar biraz yağışı dağıttı. Yağmur gelecek diye biz de acele ettik. Bakalım Allah'tan ne gelirse. Sanki hava biraz dağıldı gibi ama %60 yağış gösteriyor. Hayırlısı, nasibimizde ne varsa. Nasibi veren Allah. 8 sıra makineyle ekiyoruz arkadaşlar. Hani tek götürmede bayağı bir yer götürüyor. 1,5 dönüme kadar yer götürüyor. İşimiz hızlı bitiyor, ekim işimiz. Eken kardeşimiz de zaten işinde uzman. Yıllardır ekim yapıyor. Bakalım nasibi veren Allah. Yağmur yağarsa, kuraklık olmazsa mahsulümüz çıkar. Çıkmazsa da Allah bu sene nasibimizi vermemiş deriz. Yapacak bir şey yok deriz. Hayırlısı hakkımızda.
Şimdi tohumu kontrol edelim. Var mı tohum? Ekim işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ekici arkadaşımız makinesini toparlıyor. Şimdi yemek yemeye geçeceğiz. Bundan sonra nasibi veren Allah. Ya Allah dedik, ektik bıraktık. Nisan 20 ayçiçek ekimimizi tamamladık. Ustam nemimiz nasıl arazimizin?
Güzel.
Allah razı olsun. Eline koluna sağlık.
Ne demek ki kardeşim?